Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalına hoş geldiniz.
Evet, herkes hoş geldi. Söz Gümüş İse YouTube kanalına. İyi ki buradayız. İyi ki sizlerle buluştuk tekrar burada. Ve bugün çok hassas olduğunu düşündüğüm, fark ettiğim bir konuyu konuşacağız. Bizim on dört Mayıs seçim günüyle ilgili bir videomuz vardı. Serkan hani o güne gitti, kendisine gelen görüleri paylaştı. Orada gördüğünü söyledi ve arkasından gelen yorumlarda böyle farklı ya da kendilerince algıladığı şekilde gelen yorumlar oldu. İşte ne bileyim, aklıma gelenler var. Bunları sana soracağım. Bu seçim günüyle ilgili bir video yapalım dedik. Onu tekrar böyle bir ele alalım dedik. Serkan Bey.
Evet, biz daha önceden bir on dört Mayıs hani seçim gününe e, bir gittik, e, görü, o görüyü yaptık. İnsanlara da hani işte e, Cumhur İttifakı'yla e, Millet İttifakı'nın böyle çatıştığını, işte başa baş gittiğini, e, on seçimlerin de on dört Mayıs'ta olduğunu söylemiştik. Sonra deprem olunca e, insanlar yorum attı. İşte bak gördünüz mü, işte deprem oldu, artık sizin e, görünüz olmayacak. Yani çünkü o tarih on dört Mayıs ertelenecek diye e, e, mesajlar geldi.
Evet, seçim iptal olacak ya da Haziran'a kalacak falan diye çok söylendi.
Evet.
E ne oldu, hani ne oldu diye adlı dalga geçenler oldu.
Diyenler oldu. Sonra e, Meral Akşener de masayı terk edince bu sefer komple bizim o görü bitti. Yani e, kayboldu gitti gibi oldu. Ona da insanlar bayağı bir yorumlar yazdılar. Hani bakın işte altılı masa kalmadı. E, nihayetinde seçim on dört Mayıs gününe garantilendi. E, Meral Akşener de bir daha geri döndü. Bizim yani on dört Mayıs o kehanet dediğimiz ya da astral seyahat ya da duru görü yaptığımız günün e, şu an şeyi devam ediyor. Ve bize mesela hani e, biz bir koalisyon olacağını söyleyince de bununla ilgili de bize çok tepkiler ge- geliyor. İşte sanki hani ben H D P'liymişim ya da herhangi bir partiliymişim gibi algılayanlar oldu. Aslında biz orada günü anlatıyoruz, olayı anlatıyoruz. İnsanların nasıl davranacağını, yani bizi yöneten insanların böyle e, çıkar ilişkisi olduğu zaman nasıl bir tavır alacaklarını anlatmaya çalıştık. Şimdi normalde H D P'yi kimse istemiyor aslında. Hani terör örgütüne biraz daha yandaş göründükleri için hiçbir koalisyon şu an H D P'nin böyle biz de H D P ile ortağız deyip de seçime giden yok. Ya da hani bu biz beraberiz diyebilen yok. Ben de bunu vurgulamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an kaçtığınız parti ya da kaç, kaçtıkları parti, yani desteklediğim için değil. O zaman geldiğinde şartlar, imkanlar onların eline geçtiğinde, onların oyu olmadan kazanılacağı bir seçime de insanların onların kapısını çalacaklarını söylüyorum. Yani siyasetin ne kadar böyle yanar döner olduğunu, insanların ne kadar böyle birbirini e, oyunlar yaptığını, arkada böyle işler çevirdiğini anlatmaya çalıştım size. Yani şu an kaçıran partinin o zaman nasıl böyle kapısı çalınan bir parti haline gelecek. Yani ben bunu tarafını tuttuğum için değil de bunu gördüğüm için söylüyorum. Siz de o gün geldiğinde göreceksiniz. Hani H D P terör örgütü diyen e, siyasetçilerimiz hepsi masa başına su, yani su, şey yapacak, sıraya girecekler böyle. Hani bize ver, bize ver diye. Biz de onları böyle izleyip diyeceğiz ki yani ülke, gündem, yani e, görüş öyle bir şey yokmuş. Yani milliyetçilik, milliyetçilik değil bilmem ne, hiçbir şeyin anlamı olmadığını göreceğiz. Ben size bunu anlatmaya çalıştım. Yani biz onu yapan millet, yani biziz. E, inan ki başımızdaki insanlar e, öyle bir kaygıları yok. Onlar herkesle oturup konuşabiliyorlar. Sadece size o milliyetçiliği aşılayarak ya da başka bir şey aşılayarak sizi bir ideolojinin içine atıyorlar. Onlar orada oyunu götürüyorlar. Yani ben size on dört Mayıs'ta bunu göreceğinizi söylüyorum. Herhangi bir partinin ya da bir şeyin desteği değil de e, görün izleyin diyorum. Yani çıkarlar meydana gelince insanlar nasıl tavır aldığını e, siz de televizyonda izleyeceksiniz. Ha, ertesi gününe de soranlar var. O da dediğim gibi görülerimiz var ama her şeyi burada biz anlatmıyoruz. Ee, son, sonrası da belli yani.
Şimdi şöyle, şöyle aslında e, bir eşitlik olacak dedik ya part şeyde, ilk seçimde. kırk beş, yüzde kırk beş, yüzde kırk beş, hani ortalaması toplamı yüzde doksan oluyor iki ittifak. Bizde yüzde onda bir H D P'de kalıyor oy oranına baktığında. Bu bizi ikinci seçime mi götürüyor şu anda o zaman? yirmi sekiz Mayıs'taki bir seçime mi götürüyor?
Evet.
Değil mi? O aradaki iki haftalık süreçte de Serkan'ın vurguladığı bu siyasi diplomatik görüşmeler olacak. Hem Millet İttifakı hem de Cumhur İttifakı diyor ki H D P'ye gidip gelin biz, bizle birlikte olun, bu ülkeyi beraber yönetelim diyecekler. İki ittifak da bunu yapacak. Siz de diyorsunuz ki Cumhur İttifakı hayatta gitmez ya da Millet İttifakı'ndasınız. Diyorsunuz ki Millet İttifakı hayatta gitmez H D P çünkü İYİ Parti var. Serkan da diyor ki o hayatta dediğiniz şeyleri göreceksiniz diyor. Yani tükürdüğünü yalayan bir siyaset göreceğiz biz iki hafta boyunca. E buna tanık olacaksınız diyor. Burada bir partinin desteğini işte yok ben şuyum ben buyum diye bir iddia zaten yok. Videoyu böyle cımbızla kelimeler alırsınız, her türlü iddiayı çıkartırsınız orada ama geneline bakarsanız e, sadece laflar bundan ibaret.
Artı bir şey daha söyleyeyim. Yani şu an bize mesela bu hani H D P yandaşı diyen ya da hani böyle bunu tutan diyen insan da şunu mesela o diyelim ki AK Partili ve H D P'ye de karşı ya. Mesela Cumhurbaşkanı onun kapısını çalıp birleşti. Eğer biz hani kardeşiz, hepimiz birlikteyiz dediği zaman alkışlayanlar sizler de olacaksınız. Yani demeyeceksiniz ki bunlar terör örgütüydü ya da yandaştı ya da hani terör kınamadılar deyip siz de orada alkışlayacaksınız. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani çıkarlar söz konusu olduğu zaman Hırslar söz konusu olduğu zaman hiçbir ideoloji, fikir diye bir şey yok arkadaşlar. Yani biz bir oyunun içerisindeyiz. Hırs, hırs var.
Evet, e, yani burada genelde bu tarz bir sorular oluyordu. Ondan sonra inşallah mesela iç savaş, dışarıdan saldırı olmaz diye bir yorum var. Buna ne diyorsun mesela? İnşallah iç savaş olmaz ve dışarıdan bir saldırı olmaz.
Ya ben e, şu an dediğim gibi hani bizim görülerimiz oluyor, hissiyatlarımız var, rüyalarımız var. Çok şeyi duyup, hissedip görüyoruz. Ama şu an burada anlattığın zaman hani bunun bir anlatacak bir şey değil. Biz bunları yaşayacağız. Ben sadece diyorum ki yani Türkiye zaten kalktı gidiyor. Biz depremleri de anlattık.
Evet.
İşte İstanbul depremini de soruyorlar. Bütün her şeyi soruyorlar. Ama insanlar sadece soruyorlar. Yani önlem, tedbir yok. Ama diyorum arkadaşlar, yani bugününüzü yaşayın. Türkiye'nin, dünyanın yarını yok. Yani yarına gideceğimizin hiçbirinin garantisi yok. Yani bugün iç savaş da olur, yarın savaş da olur, başka bir şey de olur. Her şey olabilir. Siz buna açık olmalısınız. Yani bunu bir, ben diyelim ki dedim, tamam yirmi beş Mayıs'ta de, dedim ki Türkiye'nin sonu geliyor. Yani iç savaş var. yirmi beş Mayıs'ta diyelim ki gemiler Türkiye'ye girdi. İşgal edildik. Ne oldu? Hayır, garanti diyorum hadi. Mesela anladınız mı?
Yani
Bu, bu bilgilerin bir anlamı yok. Ama biz bir gün onu yaşayacağız. Zaten yaşayacağız. Ama ha tedbiriniz ne? Siz birlik beraberlik var mı? Kimse vatanını seviyor mu? Ya da ne yapıyoruz?
ya o tarihin hiçbir döneminde olmamış zaten.
Herkes,
Sen buradan gelecekle ilgili bir bilgi versen ve o gerçekleşse bile zaten iki şey oluyor. Bir, ya sen e, dış ülkelerin habercisi oluyorsun. Yani onların planlarından haberdar oluyorsun ve depremi yaratmışlar onlar. Sen de bu bilgiyi burada pazarlamış oluyorsun. Böyle bir e, yorum oluyor. Yani ya da öyle salladın tuttu oluyor. Ama asla bir insanları bir birlik, bir çatı altında tutma yönelik bir şey olmuyor. Ama zaten öyle bir niyet de yok bu arada. Yani insanlar demiyor ki bu seçim bizi birleştirsin. Hala iki ittifak var. Hatta üç ittifak var diyelim. H D P ile kendi başına kalmış bir halde. E böyle yani hepsi bana gelsin, öbürü düşman olsun, bana gelsin, öbürü düşman olsun. Yani paylaşılamayan ne var bu ülkede anlamıyorum. Yani bu ülkeyi böyle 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 o benim olsun, benim olsun diye diye o pastadan dilim alacağız diye ortada saçma sapan böyle bir pasta, pasta yığını kaldı yani. Harabeye döndü ülke. Hala liderlik savaşı, benim ülkem, benim partim. Yani neyin gittiğini fark etmiyoruz hala. Anlamıyorum. Nasıl, ne zaman uyanılacak bu hırslardan.
evet, hepimiz kardeşiz aslında. Hepimiz birlik ve beraberlik içerisinde olmamız lazım. Yani o parti, bu parti, şu takım, bu takım değil de, yani şu an Türkiye için düşünüyorsanız, korkuyorsanız Türkiye'nin geleceğinden, bir iç savaştan, o zaman bunu engel olacak yine millettir yani. Siz yapacaksınız bunu. Kimse değil. Dışarıdan size kimse bir kurtarıcı olmayacak. Biz birlik beraberlik olursak, biz daha mantıklı, akılcı davranırsak e, hiçbir şey olmaz. Ama biz Yani iç savaşı kim çıkarıyor? İnsanlar, millet çıkaracak değil mi? Yani be, o zaman biz çıkarmasak kim çıkaracak? Demek ki bizim kardeş olmamız lazım. Birlikte olmamız lazım. Daha böyle akıllı ve teslimiyet içinde olmamız lazım. Bu
Ama şu da bir şey değil mi? Sen şu anda bu tavsiyeyi veriyorsun ama ne olacağı zaten belli ya.
evet belli.
Yani işte aslında onlar sen bu ben de diyorum hani ne olur işte birleşik olalım, kardeş olalım, kalplerimizi birleştirelim ama biz ne kadar bunu desek de yirmi beş Mayıs'ta mesela attın ya o tarihi. Olacak olan iç savaş varsa belli. Seçime sonrasında olaylar çıkacaksa onlar zaten olacaklar. Aslında burada sana sordukları da o. Yani olacak mı olmayacak. Bir karışıklık çıkacak mı diye Serkan da ister bu görülerini paylaşır ister paylaşmaz.
Ben de evet. Ya ben onlara aslında ben onlara da anlatmıyorum.
Açıkçası
Ben anlayanlara anlatıyorum şu an. Mesela bu bu sorunun cevabını şöyle şöyle verebilirim. Ben şu an bu videoyu izleyip bizden buradan bir şey alacak insanlara, adamın dört tane evi varsa üçünü satsın, huzura gitsin. Yani onu hırs, ben hırs söylüyorum. Yani şu an dünyada mal edinme, işte para kazanma, zengin olma hayalleri, böyle patron bir şeyler bir şeyler, bu kadar hırs elimizde kayacağını söylüyorum. Bilmeye gerek yok diyorum. Yani önden hazırlıklı olun. Biraz kafayı kullanın diyorum. Yoksa zaten her şey başımıza gelebilir.
yani evet, bir daha önceki videolara da bakarsanız şimdi izleyicilerin de bizi takip edenlerin de bizlere yorumlarda ürettikleri senaryo var. O da şu şekilde oluyor. Mesela onlardan da bahsedelim. Yorumları okuyorlar. Belki sen de bir şey söylemek istersin üstüne. E, bu seçim sonunda bir iç savaşa dönüşecek. Ondan sonra bir ülke de gelecek bizi işgal edecek. Ve Türkiye'de de böyle bir e, kaotik bir durum oluşacak adlı e, teoriler var. Bunları zaten internette siz de duyuyorsunuzdur muhtemelen. YouTube'da bile çok konuşulan şeyler bunlar. Ve bizde de yorumlara yazılan şeyler. Ya böyle bir senaryo gerçekleşme olasılığı var mı? Bence olasılık olarak her şey mevcuttur. Bu dünya üzerinde her şey olasılık olarak duruyordur. Peki böyle bir şey varsa eğer bu kime ne faydası olur ya da böyle bir şey olur mu? Hani sen bir şey söylemek ister misin?
Yani bize hiçbir faydası olmaz tabii ki bu karışıklıktan. E, öncelikle şunu söylüyorum. Dünyadaki en zenginler etkilenir Türkiye'deki. Yani Türkiye biter.
Evet.
E, zenginin malı, evi, parası, pulu, çocuğu yani gider.
Çökerler.
Aynen. Bu kadar basit. Yani siz birbirinizi yerken dışarıdan birileri gelir, sizin valla karınızı, eşinizi, çocuğunuzu, eşinizi alır gider. Yani siz iki parti ya da üç parti, dört parti yani böyle kutuplaşırsak biz, biz birlik beraberlik olmayıp yani ülkemiz için daha mantıklı şeyler yapmasak, e, elin e, İran'a girdiler, Amerika, Irak'a girdiler, e, Suriye'ye girdiler. Niye Türkiye, niye Türkiye'de olmazsa olabilir. Ya biz aklımızı kullanmasak, birlik beraberlik içerisinde olmasak Ee, öyle. Yarın öbür gün burada bu videoyu vallahi Amerikanlar çeker, Ruslar çeker, işte İtalyanlar çeker.
Aynen.
Biz de onlara çay servisi yaparız yani.
Ki aslında küçük küçük ona da dönüşüyor şu anda bile yani. Daha savaş olmadan, savaş olduktan sonra sadece bayraklar sadece yer değiştirir. Ki bence bir ülkenin işgal edilmesi için asla topraklarını işgal etmeye gerek yoktur. Ekonomisini işgal ettiğin her ülkeyi zaten işgal etmiş sayılırsın. Sen ekonomine bak, bundan gör zaten ülkenin durumunu bence. Hani işgal edildik mi edilmedik mi bence oradan bak. Senin kapından Yunan askeri, İtalyan askerinin geçmesine gerek yok yani. İşgal edildiğini idrak edebilmen için bence.
Evet arkadaşlar, yani şimdi zaman bence olan olaylar, yaşadığımız tüm gelişmeler bizi birlik ve beraberliğe çağırıyor. Bir olmamızı söylüyor bize. Bu ilahi sistemde birbirimizin kardeş olduğunu, yardımlaşma içerisinde olmamız gerektiğini söylüyor. Onun haricinde de tarih bekleyenler, yani iç savaş bekleyenler, tarih bekleyenler şu ideolojide savaşın, sorun yok. Biz savaşmıyoruz. Kimseyle de bir derdimiz de yok. Biz sadece Allah'a teslim oluyoruz. O kadar huzurluyuz. Sizi de huzura davet ediyoruz yani. Zaten yangın yerine doğru gidiyoruz. Yani dünya gidiyor. Hatta bir otuz Mart şeyimiz de var. Yani sadece Türkiye'de.
Evet.
Dünya gidiyor. Siz giderken bu yangının neresinde olacaksınız? Yani bir ona bakın, bir kendinize dönün, keyifli olmaya çalışın. Huzuru bulun diyorum.
Evet, tam kapatırken şunu da ekleyeyim.
Korhan Bey.
otuz Mart videomuz var. Ona da bir bakarsınız. Orada da bir kehanet videosu denilen videolardan. Ve şu anda Amerika'da batmış üç tane banka. Yani sanki orası da böyle yuvarlanı yuvarlanı otuz Mart'ta toslayacağı bir duvara doğru gidiyor gibi görünüyor. O günü de göreceğiz. Mayıs'ı da göreceğiz. Temmuz'u da göreceğiz. Yani göreceğimiz günler daha önümüze duruyor. Tabii ki e, sağlığımız el verdikçe. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar e, görüşmek üzere. Merak ettiğiniz konuları, tarihleri, gündemleri bizle paylaşıp e, sorabilirsiniz. Biz de burada yorumlamaya çalışırız Serkan'ın duru görüleri ve benim duru okumamla <laughs> birlikte. Okey.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bize takip olup destek etmeye devam edin. Herkese hayırlı gün.
Takip olup destek etmek. Bu da disleksinin bir e, durumudur.
Ee, <laughs> konuşmayı da öğreneceğim bir gün Korhan Bey.
Kelimeler ters, <laughs> ters çevriliyor.
İnşallah daha güzel anlayışlı günlere gideriz diyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.